Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kutlama koleksiyonu başarım görevi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Oyuna birden fazla yeni başarım görevi eklendi. Kutlama koleksiyonu, Dilek Ustası, Gökyüzü Gezgini, Jive Dans Ustası ve Baş Dansçı. Günün ilki Gökyüzü Gezgini'ydi. İkinci videosu ise kutlama koleksiyonu başarımı ile alakalı olacak. Abone değilseniz abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Videonun başında ve sonunda oranları koyacağım. Oranlara göz atabilirsiniz. Şimdi geçelim başarım kısmına. Bakın öğeler kısmı var. Öğeler kısmına tıklıyoruz. Ben beş yıldır bu oyunu oynuyorum. Bakın burada da kupalarım yer alıyor. Benim sadece altıncı yıl dönümü kupam eksik. Şimdi öncelikle bir başarımı inceleyelim. Buradan başarımlar kısmına geliyoruz. Burada genel kısım var. Genel kısma geliyoruz. Bakın burada kutlama koleksiyonu bir yazıyor. Tüm görevlere göz atıyoruz. İkinci yıl dönümü eşyasını topla otuz başarım puanı. Dördüncü yıl dönümü koleksiyon eşyasını topla kırk başarım puanı. Altıncı yıl dönümü koleksiyon eşyasını topla elli başarım puanı. Totalde elli, seksen, doksan, yüz, yüz on başarım puanı kazanmak mümkün. Peki ödüller nedir derseniz resim, çerçeve ve ünvan. altı kuşak. altıncı yıl dönümü koleksiyon eşyasını topla. Peki altıncı yıl dönümü kupasını nasıl alabiliriz derseniz şimdi buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Öğeler kısmına geliyoruz ve rüya çağına tıklıyoruz. beşinci ayın on üçü iki bin yirmi dört sıfır sıfır U T C tarihine dek ard arda üç gün boyunca giriş yaparak bu koleksiyon eşyasının kilidini aç ve iki gün daha giriş yapman gerekir diyor. Oyuna üç gün boyunca giriş yaparak bu kupayı elde edebilirsiniz. Bakın burada da detaylar var. Altın Tapınak, Özgürlüğün Tadı, Nota Plaza, Oyun Salonu ve Altın Çağ. Ayrıyeten kaç yıllık oyuncu olduğumu merak edenler olacaktır. Temel bilgiler kısmından da gösteriyorum. Bakın beş yıl. Bununla birlikte altıncı yılımı dolduruyorum. Yani bizim üç gün boyunca art arda giriş yapmamız gerekiyor on üç Mart'tan itibaren. Bu arada bu kupalarınızı da sergileyebilirsiniz. Bakın göster diyor. Sergilemeyi bırak diyebilirsiniz. Çantanızın yanında kupa yer alabiliyor. Ben birinci yılı sergiliyorum. Şimdi gelelim e, Altın Tapınak kısmına. Bakın ek avantajlar kısmında aç yazıyor. Buraya bastığımızda gereken elli jeton diyor. Tamam dediğimizde jetonumuz yok. Sağ üstte artı var. Buraya basıyoruz. Bakın burada etkinlik dükkanı ödülleri yer alıyor. Burada işte altın çağ kilit açma izni, işte oyun salonu açma izni. Burada diğer kupaların izinleri bulunuyor gördüğünüz üzere. Eksik olan kupalarınızı buradan tamamlayabilirsiniz. Ayrıyetten burada da böyle e, hareketli izler kazanabiliyorsunuz. Bunları zaten beta'da göstermiştim ama efekt eklenmiş.
Ayrıyetten e, avatar, çerçeve, süreli lobi ve süreli olarak buradan isimlik falan da kazanmak mümkün. Şimdi peki biz bu jetonları nasıl kazanacağız derseniz çevrim dışı sandık yer alıyor. Çevrim dışı sandığı da B P ile almak mümkün. B P ile sandık alacaksınız. Tıpkı Metro Royale'deki gibi sandık parçalanacak. Sandık parçalandığında ise size üretim jetonu veriliyor. Gelin etkinlik kuralını hep beraber bir inceleyelim. Kilitli sandıklar belirli süre geçtikten sonra ödül almak için açılabilir diyor. Ki bu arada bu sandıkları iki yüz B P alıyoruz. İstediğiniz kadar da alabilirsiniz. iki. Kilitli sandıklar farklı miktarlarda temalı dükkan jetonu üretme şansına sahiptir. Yani bunların jetonlarını üretiyor. üç. Kilitli sandıklar lobide takas dükkanından satın alınabilir. dört. Sürüm güncellemeleri sırasında temalı oynanış sona erdiğinde açılmış olan kilitli sandıklar temizlenir. Açılmamış olan kilitli sandıklar bir sonraki sürüme taşınır. Yani bu sandık sistemi devam edecek. Sandığı nasıl alabiliriz derseniz de sandığı istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Ancak bir sandığın parçalanma süresi yirmi saattir. yirmi saatte beklemeniz gerekiyor ve sandığın içerisinden rastgele jetonlar çıkıyor. Yani sandık da bu şekilde alınıyor. Sandığı istediğiniz kadar alabilirsiniz. B P ile alıyorsunuz. Yani gösterdiğim üzere B P ile sandık alıp sandığı parçalayıp rastgele jetonlar biriktirip rastgele çıkan jetonları biriktirdikten sonra da buradan eşyalar alabilirsiniz. Bu bahsi geçen hazine parası Temalet'in dükkanında alınır. Koleksiyon eşyaları elde etmek için ya da fırsatların kilidini açmak için kullanılır diyor. Bir de sürüm oynayışı var. Bakın burada da işte etkinlikten bahsediliyor. Biz gelelim öğeler kısmına. Şimdi bu sağ üstteki jetonu biriktirmemiz gerekiyor. Buradan ek avantajlar açıyoruz. Bu ek avantaj nedir? Bunu evimize eşya olarak alıyoruz. Öğeler kısmında da zaten gerekli kurallar yazıyor. Özel koleksiyon eşyaların yeni sürümlerde ya da özel günlerde ortaya çıkar. Koleksiyon eşyalarının önce kilitleri açılması gerekir. üç. Kilidi açtıktan sonra koleksiyon eşyalarının özel jetonu kullanarak sertifika ve avantajlar elde edebilirsin diyor. Dediğim gibi yüksek ihtimalle bunları biz ev sistemi var. Evimize koyacağız. Yani bu elli jeton bizim için çok önemli. Sizde hangi kupalar açık? Yorumlar kısmında buluşalım. Bu kupa görevi bu şekilde tamamlanıyor. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunda bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. U C ödüllü odalar kuracağım YouTube canlı yayınlarında. YouTube canlı yayınlarına davetlisiniz. Haberdar olmak siz arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.